Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Değerli izleyenlerim, bu konuya paralel bir başka gelişme Diyarbakır'dan. Bir kafe sahibi mekanında Türkçe konuşulmasını yasaklamış. Medyaya bakıyorum,
E, Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam. E, Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam.
medyaya bakıyorum, tık yok. Oysa aynı şey İstanbul'da, Ankara'da, Kayseri'de, Trabzon'da tersinden olsaydı, tersinden yapılsa, yani bir kafede Kürtçe konuşmak yasaklansaydı vallahi kıyametler koparılırdı. Faşistlikten ırkçılığa ve kafatasçılığa her şey söylenirdi. Söz konusu Kürtçe ve Kürtler olunca herkes kafasını kuma gömdü. Pardon ama Kürtçülerin ırkçılık yapma özgürlüğü ve ayrıcalığı mı var? Her şey ortada. Türk'üm demek faşistliktir, Kürdüm demekse kahramanlıktır. Oysa Türklük üst kimlik, yani asla ırkı ifade etmiyor. Mensubiyetlik ve seksen beş milyonu kapsıyor. Kürtçülük ise açıktan ırkçılık, kafatasçılık, yani şövenizm demek.
Kürt halkını tanıyalım.
Bu namussuz oğlu namussuzların e, nereden geldiği belli değil, soyu sopları belli değil. Bütün Türk milleti için söylüyorum. Çünkü Türk milleti namussuz bir millettir, şerefsiz bir millettir ve biz de e, bunun karşısında durmadığımız zaman ve biz de namussuz olacağız, biz de şerefsiz olacağız. Bunun için ne gerekiyorsa e, vallahi canımızla, paramızla, malımızla, kanımızla yapmaya hazırız. Yalnız bu şerefsiz Türk milletine pabuç bırakırsak bizden namussuzu da şerefsizi de katiyen yoktur.
Realite bu iken hala P K K demokrat, seksen beş milyon bölünmesin diyenler faşisttir. Öyle tanımlanıyor.
E, Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam. E, Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam.
Dava, bir dava nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur?
Sıcak gündemden diğer konularda özetle şöyle.
Önüne gelen bunu konuşuyor. Kürt sorunu. Yani neden bu sorun var? Veya neden dilden dile dolaşıyor? Şimdi biraz Kürt sorunu denilen sorunu inceleyelim. Kürt halkını tanıyalım.
Bu namussuz oğlu namussuzların e, nereden geldiği belli değil, soyu sopları belli değil. Bütün Türk milleti için söylüyorum. Çünkü Türk milleti namussuz bir millettir, şerefsiz bir millettir ve biz de e, bunun karşısında durmadığımız zaman ve biz de namussuz olacağız, biz de şerefsiz olacağız. Bunun için ne gerekiyorsa e, vallahi canımızla, paramızla, malımızla, kanımızla yapmaya hazırız. Yalnız bu şerefsiz Türk milletine pabuç bırakırsak bizden namussuzu da şerefsizi de katiyen yoktur. İyi geceler. Faşist Türkler e,
Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Bombalandıkları için gelmediler.
beş yüz yıl önce anadolu'da Kürt yoktu.
Gelmediler. Bombalandıkları için gelmediler.
Şimdi kafa keseceğim oğlum.
Gelmediler.
Ne istiyorsun kardeş? Ne istiyorsun kardeş?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi.
Gerçeği kabul etmemiz lazım. Bir mesafe koyun hani terörle falan. Ya Fatih Bey, Allah aşkına bir annenin çocuğuyla, bir babanın oğluyla ilişkisi arasında biz mesafe nasıl koyabiliriz ki?
Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Türk dünyasına sesleniyorum. Siz neredesiniz? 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 Türk dünyasına sesleniyorum. Siz neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi.
Gelen Suriyeliler demografik etnik yapıya göre de yerleştiriliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mardin'de, Batman'da, Adıyaman'da, işte Şırnak'ta, Hakkari taraflarında e, özellikle sınır illerimizde, Şanlıurfa'nın e, bir kısmında ağırlıklı etnik olarak Kürt kökenli Suriyeliler yerleştirildi. Etnik olarak Kürt kökenli Suriyeliler yerleştirildi. Etnik olarak Kürt kökenli Suriyeliler yerleştirildi.
Gelmeleri için bombalandılar.
Hadi her bir La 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 la.
Diyarbakır.
Evet.
Diyarbakırlı mısın?
Evet.
Diyarbakırlıyım, evet. Evet.
Evet. Evet. Evet.
Merhabalar. Yine Diyarbakır sokaklarında sokak röportajı yapıyoruz. Bugünkü sorumuz şu. Sizce Türklük üst kimlik midir? Kendinizi Türk hissediyor musunuz? Siz kendinizi Türk hissediyor musunuz?
Yani Türk hissetmiyorum, hayır.
Teşekkür ederiz. Kendinizi Türk hissediyor musunuz?
Hayır.
Ne hissediyorsunuz?
Kürt.
Peki sizce Türklük üst kimlik mi?
Yani onun için Türklük üst kimlik değildir bence, bana göre değildir. Aklı başında olan bir insan zaten kendini Türk hissetmez zaten. Aklı başında olan bir insan zaten kendini Türk hissetmez zaten.
Aynen. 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 Aynen.
Sığınmacılarda doğurganlık oranı artıyor meselesi. Ne oluyoruzu konuşmak istiyoruz. Bu kadar istila, sığınmacı, bu kadar e, doğurganlık, durmadan bir üreme hali var bu kişilerde ve nüfusumuz gelecekte neredeyse e,
Şöyle söyleyeyim, gelen mültecilerin, yani Suriyeli olarak bunları tek bırakmayalım. Var, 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 var. Ne yaptı bunlar? Dolayısıyla kendilerine alan açtılar. Daha sonra bu alanlar mahalleye dönüştü, sokaklardan mahallelere dönüştü. Ve sosyal medyada ne görüyoruz?
Öyle.
Artık bize tepki gösterdiklerini görüyoruz.
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu. Hani Türk ve Kürt kardeşti lan, bebek katili. Hani Türk ve Kürt kardeşti lan, bebek katili.
Geldiler ama en büyük sorun kontrolsüzlük oldu. Üremeleri de maalesef e, önümüzdeki süreçte bizler için iyi olacağını düşünüyorum.
Batılı emperyal güçler, Türkleri biz yenemeyiz. Ancak içinden yeneriz. Kurdu içeriye sokacağız. Bunu da neyle yapacağız? Kimliksizleştirerek, tarihine el koyarak, dinine, inancına el koyarak, kültürüne el koyarak biz bunu içeriden göçertiriz diye planlar yaptılar. Şu anda da bu planlar aynen yürüyor.
Sayın İlay Aksoy bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Aksoy. Yine geçtiğimiz günlerde Sayın Erdoğan dedi ki doğum oranı düştü bizde dedi. Önümüze rakamlar geliyor. Gelecekte bunlar partide kuracaklar, belediye başkanı da olacaklar, muhtar da olacaklar. Devamlı sahadasınız. Ne olacak bu tablo? Nereye gidiyor?
Şimdi biz esasında bir toplumsal kırılma noktasına gidiyoruz. Çünkü bu kadar yabancı bir nüfus başka bir ülkeye enjekte edilmesi ve huzur içinde yaşaması mümkün değil. Yani entegrasyon falan bir hikaye, yani tamamen bir yalan. Mümkün değil.
Önüne gelen bunu konuşuyor. Kürt sorunu. Yani neden bu sorun var? Veya neden dilden dile dolaşıyor? Şimdi biraz Kürt sorunu denilen sorunu inceleyelim. Kürt halkını tanıyalım.
Bu namussuz oğlu namussuzların e, nereden geldiği belli değil, soyu sopları belli değil. Bütün Türk milleti için söylüyorum. Çünkü Türk milleti namussuz bir millettir, şerefsiz bir millettir. Ve biz de e, bunun karşısında durmadığımız zaman ve biz de namussuz olacağız, biz de şerefsiz olacağız. Bunun için ne gerekiyorsa e, vallahi canımızla, paramızla, malımızla, kanımızla yapmaya hazırız. Yalnız bu şerefsiz Türk milletine pabuç bırakırsak bizden namussuzluğu da şerefsizliği de katiyen yoktur. İyi geceler. Faşist Türkler. E,
Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Bombalandıkları için gelmediler.
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yok.
Gelmedi. Bombalandıkları için gelmediler.
Şimdi kafa keseceğim abi.
Gelmediler.
Ne istiyorsun kardeş?
Küçük bir kız çocuğuna yönelik
Ne istiyorsun kardeş?
Küçük bir kız çocuğuna yönelik cinsel istismar iddiası ortalığı karıştırdı.
Dolayısıyla e, burada e, neden kalmak istediklerini ya da geri dönmek e, gerektiğini onlar da biliyor. Ama buradaki avantajlardan yararlanmak ve bu ülkeyi sömürmeye devam etmek istediklerini onların daha fazla işine geldiği için de tercih ediyorlar. E, sosyolojik olarak esasında AK Parti bu durumu geliştirdi. Burada esasında çok açık bir şekilde şunu söylemem gerekiyor ki AK Parti'nin göç politikası bir nevi bir e, Türk soyunun bir soykırımıdır. Ve bu çok ağır bir şey ama gerçekten bu böyledir. Çünkü biz bu Türkiye'li kavramıyla birlikte Türk ulusun, Türk milletinin, Türk kültürünün, Türk varlığı reddediliyor şu an. Dolayısıyla bu çok büyük bir sorundur.
Şimdi e, işin özünde şudur Gülgün Hanım. E, İkinci Sevr Anlaşması yeniden oluşturulmaya çalışılıyor Türkiye'de. Yani toplumu tekrar bir hırpala, zayıflat, ondan sonra ekonomik olarak da çökert ki e, hükümet tekrar çok muazzam bir tavizler içinde bir ekonomik pakete otursun ve ondan sonra da nihayetinde de bir bölünmeye yol açsın. Bu adım adım geliyor. Bakın ben saha çalışmalarımda e, hep şunu da fark ettim. Gelen Suriyeliler demografik, etnik yapıya göre yerleştiriliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mardin'de, Batman'da, Adıyaman'da, işte Şırnak'ta, Hakkari taraflarında e, özellikle sınır illerimizde, Şanlıurfa'nın e, bir kısmında ağırlıklı etnik olarak Kürt kökenli Suriyeliler yerleştirildi. Etnik olarak Kürt kökenli Suriyeliler yerleştirildi. Şimdi bu insanları biraz daha geriden araştırdığımızda bir bakıyoruz ki Şeyh Said isyanında bulunmuş olan ve Fransız mandası döneminde özellikle Suriye tarafında e, aşiretler e, transfer edilen ailelerin mensupları olarak da tekrar bu bölgelere geri gittiğini de görüyoruz. E, şimdi Sur, şey, Şanlıurfa'yı bir merkez, Haliliye'yi bir merkez olarak tutmamız gerekiyor. Haliliye'nin doğusu daha fazla Kürt kökenli Suriyelilerin yerleştirildiğini, batısı da Arap kökenli Suriyelilerin yerleştirdiğini ben sahada birçok kere gözlemledim. Dolayısıyla aynı zamanda burada hükümetin çok ciddi bir demografik iskan politikası var. Yani e, bunu işte bunlar savaştan kaçtılar, işte zavallı insan, hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Burada çok bilinçli bir nüfus transferi yapılıyor ve demografik ve etnik yapıya göre de bu yapılıyor. Bakın çok önemli ve bu insanlar bize bizden çok uzak ve kopuk yaşıyor. Yani bizimle bir ilgisi yok bunların. Bizden, bizden sadece Cumhuriyet'in bütün kazanımlarından yararlanıyorlar. Ama ama kendi kapalı toplumlarında yaşıyorlar. Özellikle e, Şanlıurfa'nın e, doğusunda yaşayan ve yerleştirilen Suriyeli, Kürt kökenli Suriyeli e, etnik yapıdaki olan Suriyeliler Irak'la çok yakın temas içindeler. E, Deir ez-Zor kökenli çok var. Dolayısıyla e, bu bölgedeki e, Suriyeliler aynı zamanda çok sayıda ticaret de yapmakta ve yaptıkları ticaret de ağırlıklı Irak'ladır. Yani Irak'la çok ciddi bir iletişim ve e, bir sosyalleşme, yani sosyal birleşme söz konusu. Bu çok tehlikelidir. Çok çok tehlikelidir. Hele hele bu insanlara vatandaşlık da verdiyseniz, ki verdiler. Verdiler.
Ülke yanıyor. Türkiye alev alev.
Atatürk'ün Türk gençliğine hitabesinde memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini istilacıların siyasi emelleriyle birleştirebilirler dediği yerdeyiz. Türk milleti olarak suskunluğa devam ederseniz, sana daha ne diyeyim, sana daha ne diyeyim, sana daha ne diyeyim aziz milletim.
Hani Türk ve Kürt kardeşti lan, bebek katili. Hani Türk ve Kürt kardeşti lan, bebek katili.
Ülke yanıyor, Türkiye alev alev.